Arkadaşlar Metin Ali okuldan geldi. Ya ödevini yaptı ve acıkmış. Şimdi ben ona yemek hazırlıyorum. Burada bir tane sosis var. Burada hamburger var. Yunus Emre ve Metin Ali yemek istediler de ben şimdi Metin Ali'ye şu sosisi götüreceğim. Acıktım dedi. Ben de sana mutfakta sosis hazırlıyorum falan dedim. Şimdi benden yemek bekliyor. Ben bunları alıp götüreyim bakalım. <laughs> Ne diyecek? Ama gerçek gibi durmuyorlar mı arkadaşlar? Baksanıza şuna. Şöyle bir göstereyim ben size. Aynı gerçek gibi yapıyor. Arkadaşlar bunlar jel biliyor musunuz? Baksanıza yumuşacık pıtı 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 şöyle basınca yumuşacık esniyor. Aynı sosis de aynı şekilde şöyle yumuşacık. Şimdi götüreyim bakayım ben bunları Metin Ali'ye. Metin Ali! Metin! Anneciğim ara verir misin? Yemek getirdim sana. Metin.
Ne o? Sosis.
Ya acıkmıştın ya.
Aa.
Al anneciğim.
Ya anne ben senden gerçeğini isterim.
Ama çok güzel gerçekten.
Sen jelibonla getirmişsin.
İnan ki Metin Ali var ya gerçeğinden sanki daha tatlı duruyor ya. Baksana. Ben ilk görünce...
Sana bir soru.
Heh, sor bakalım.
Bunun neresi sosise benziyor?
Evet o sosis bak.
Sosis dediğin yuvarlak olur birazcık şöyle.
Tamam uzun olan sosis var.
Bu neredeyse biftek.
Abi büftekli olsun canım. Baksana nasıl bir arasına koysana bir koy.
Bunun neresi ekmek?
Metin Ali bir koy arasına şöyle sıkıştıralım baksana. Arkadaşlar bir bakar mısınız?
Ya neresi benziyor Allah?
<laughs> Ama çok güzel.
Bak burgeri normalde burger şöyle direkt yaptığında çıkmaz ama
Gerçekten çok güzel. Bakalım.
bak
Ama oğlum bunların hepsi jel ayrı ayrı. Bir koysana üst üste. Bir göstersene şöyle kameraya.
biri çıktı.
Kameraya şöyle göstersene. Gerçek gibi duruyor ama. Koy bakalım. Hadi bakalım gördün mü? Evet arkadaşlar gerçek gibi değil mi ya? Metin Ali bir baksana. Bence çok gerçeğine benziyor. Aynısı.
E işte.
Bir ısırmak ister misin? Vam.
Tadını merak ediyorum ha. Hayır.
Vam. <laughs> Benim çok hoşuma gitti inan ki.
Anne bak.
Görünce çok hoşuma gitti. Ham ham ham. At. Ay. Hepsini yedi Metin Ali. Sosisi de mi? Aa, oğlum var ya çok obursun ya. Karnın Aa, bir kutusu eksikti. Bir kutuyu da mı yedin? Ali tamam anneciğim şakayı bırak da abini bir çağırsana. Abin de gelsin.
Abdülrezzak su.
Abdurrezzak kim ya? Yunus Emre bir gel gel.
Abdülrezzak su.
Hamburger yaptım ben size.
Geliyorum.
Bir gel bakalım anneciğim.
Geldim.
Hadi ver bir tanesini. Bir tanesini abine versene.
Ah.
Hangisini verdin?
Hamburger.
Hamburger.
Oo, Yunus Emre hamburgeri pek sever.
Ah bir dakika. Bir dakika. Peynirle üstündekini çıkar. Bir şey göstereceğim. Normalde Hamburgerde biftek falan çıkar ya. Çıkarmaya çalış bifteği.
Çıkmıyor.
Biftek yapışık mı?
Hı hı.
Yapışık bak.
Oo.
Yapışık.
Olsun ama çok güzel duruyor bence. Emre beğendin mi hamburgerini?
Hı hı.
Anne dur yarışak mı abiyle?
Metin Ali seninki de çok. Şimdi hadi bakalım. Herkes yemeğini yiyip karnını doyursun bakalım.
Dur anne yarış yapak, yarış yapak.
Hadi tamam, hadi bakalım.
1, 2, 3.
Ham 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 ham. Emre. Emre dişlerini... Sen var ya onu ısırdım var ya, dişlerin hepsi de sökülecek.
<laughs>
Metin Ali.
Ben bekliyorum, bekliyorum. Yapacağım biliyorum. Ben birinciyim.
Aa.
Yok bu yok.
Tamam.
<laughs>
Hadi bakalım. Ben gideyim size içeriden
Bitti ki.
Kesin hile yapacak.
gerçek bir hamburger ve sandviç yapayım da birazcık karn...
Nerede lan sosisli?
Hadi bakalım ben şimdi gideyim içeriden size gerçek sosis ve hamburger yapayım da birazcık karnınız doysun.
Hı hı.
Tamam mı? Bu bir şakaydı çocuklar, bu bir şakaydı ama çok güzel.
<laughs>
Ben gördüm var ya, çok hoşuma gitti bunlar.
Ay gülmekten havaları uçuyorum.
O yüzden aldım.
Anne bak ne getirdim.
Ne bu? Bu ne? Yine ne yaptın?
Jel anne, donmuş jel.
Dolaba mı attın sen bunları? Ne yapacaksın?
Yiyeceğim.
Oğlum baksana buz gibi.
Ne yeni?
Al. Al, ben yemeyeceğim.
Hayır anne bir kere ye ya.
Hayır yemeyeceğim ben ya.
<laughs> Anne.
<laughs> Hayır ben sevmiyorum jel.
<laughs> Anne hadi. Hadi hayır.
Hayır hayır hayır.
Tamam.
Hayır bakayım bu ne?
Açayım mı?
Ye oğlum, ben karışmıyorum ya, buz gibi.
Bak.
Jelleri bir de dondurmuşsun Metin Ali.
Dur. Aa, bak.
Ay ta göster, göster bakayım. Bu neyli olan?
Bu vişne. Dur.
Vişneli. Buz gibi olmuş ya.
Üstünde.
Hastalanacaksın şimdi Metin Ali. Ay nasıl iğrenç ya. Nasıl yiyebiliyorsun sen bunu?
Ya üstünde jelatin kaldı.
Jel, üst taraf. <laughs> Aha, bakayım bir.
Bak üstünde jelatin var.
Aa çıkmadı.
Bak çıkmış.
Çıkmış mı? <laughs> Çıkmış.
Tadı nasıl? Baktın mı?
Mm-mm.
Bak.
Sevmiyorum ben ya. <gasps> Ay düştü. Düştü, ben sevmiyorum böyle şeyleri Metin Ali ya.
Bak bak.
Heh. Allah'ım şu jele bak, bir de dondurmuş.
Buz gibi.
Donarsın. Boğazın ağrır Metin Ali, hastalanacaksın yine. Afiyet olsun Metin Ali.
Şey tadı geliyor.
Dondurmuş. Ne?
Şöyle.
Bir şey söyleyeceğim. Donmamış mı? Buz olmamış mı?
Bunlar donuyor ama hızlı şey olunca.
Isırdığında böyle yumuşaklar mı yoksa buz gibi değiller değil mi?
Bak dışı buz gibi ama içi sıcak hala.
İçi sıcak.
Bu şey gibi anne. Dondurma sıcakta kalır azıcık birazcık daha kalsa erimiş gibi böyle katımsı tat gelir ya.
Ha?
O.
Ay al al al, yemeyeceğim ben, sevmiyorum o.
Katı gibi bir şey yani.
Afiyet olsun sana Metin Ali. Hadi anneciğim afiyet olsun.
Tamam.
Hiç sevmiyorum böyle şeyleri ya.
Bunu değil mi?
Çok yiyorsun sen bunları. Bir de dondurmuşsun kış günü.
Hı hı. Normal şeyde şöyle cık bıcık bıcık oluyor.
Hastalık. Evet şimdi vıcı vıcık zaten.